Merhabalar Yengeç Burcu arkadaşlarım. Steph's Tarot'tasınız. Evet, Steph's e, Quantum Tarot'tu daha önce. Daha akılda kalıcı olsun, kolay olsun sizler için ararken diye Steph's Tarot olsun bundan sonra dedim artık. Zırt pırt değiştirmeyeceğim, merak etmeyin. Steph's Tarot şeklinde gidecek. Ama aramaya ne gerek var? E, madem e, videolarımı izleyen bir kitleyseniz, bunu izleyenler, abone olmayanlar, cross-watcher'lar. <laughs> Yani abone olabilirsiniz tabii ki. Arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz. Abone olundu butonunun yanında da zil butonu var. E, titreşimli, yanlarında böyle titreşim olan zil butonu tümü yazıyor. Ona da tıklarsanız e, her video koyduğumda anında ileti alabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, bu arada geçen gün canlı yayın yaptım. Ee, izlemeyenlerin izlemesini tavsiye ederim. Geçen gün derken iki üç gün önce gece yaptım. Ee, bundan sonra tabii duyurmaya çalışacağım canlı yayınlarımı ama o gün içimden öyle anında gelmişti. Evet, orada tarot, eril ne düşünüyor ve motivasyon şeklinde kartlar seçtik. Her burca tek tek otuz altı yorum yapmışım o gece yani. Ertesi gün de işte dişil ne düşünüyor şeklinde bir video yaptım. Çünkü dişil ne düşünüyor diye de talep aldım. <clears throat> Ve onu da işte hepsini videolarımın, kanalımın videolarım bölümünde bulabilirsiniz. Evet sevgili yengeçler, yepyeni bir desteğiyle karşınızdayım. Bu desteği de bana sevgili dostum, arkadaşım, evet Danimarka'dan Zuhal arkadaşım, şu hani motivasyon destelerimi bana hediye eden arkadaşım, onun yanında bu desteği de hediye etti. Kendisini öpüyorum buradan, Danimarka'ya selamlar diyorum. Evet, uzun süredir istediğim bir desteydi bu. Evet, tarot destesi ve bununla şimdi e, bakacağız sevgili yengeçlere Eylül iki bin yirmi <clears throat> enerjileri ne yönde yengeç arkadaşlarım için diyerek başladım. Eylül iki bin yirmi Yengeç burcu için. Eylül iki bin yirmi Yengeç arkadaşlarım için neler arz ediyor? Aha, bir tane bonus düştü size sevgili yengeçler, para prensi. Evet, bir sağlam bir başlangıç yapacaksınız. Zannedersem bu bir iş girişimi, iş atılımı olabilir. Parayla ilgili bir teşvik, bir destek, değerli bir tavsiye de olabilir. Evet, güzel bir fırsat geliyor ayağınıza. Ayol. Evet, bu ilişkilerde de e, uzun süreli ilişki için bir fırsat yakalayabileceğinizi söylüyor sevgili yengeçler. Belki de toprak grubundan biriyle bazılarınız için. Evet, böyle de bir bonus düştü. İlginç. Şu ana kadar ilk defa Yengeç Burcu'na bir bonus düştü. Ve düşmeye devam ediyor gibi ama <laughs> bakalım. Evet, Yengeç Burcu. Eylül iki bin yirmi enerjileri nedir?
Evet sevgili yengeçler, her ay genel enerjilere baktığımız gibi dört kartımızı seçtik. Ve ilk kartınız yengeç arkadaşlarım. Oh my god. <laughs> Ay, kupa onlusu. Ay ne kadar güzel. Evet, bu boğaya da mı çıkmıştı sanki? Hatta bir iki burca çıktı diye hatırlıyor gibiyim. Evet, mutlu bir aile hayatı, bir saadet e, tablosu görüyoruz burada. Bakın karı koca çocukları da orada oynuyorlar. Belki sevgili bunlar ve çocuklar gibi, evet, saf bir sevgileri olabilir. Bu duygusal dünyanızda bir tatmini anlatıyor sevgili yengeç arkadaşlarım. Ya böyle evliliğe gidebilecek bir yolda olduğunuzu, belki de ummadığınız bir anda evet evlenebileceğiniz ve e, müthiş mutlu ve tatmin olabileceğiniz bir ilişki yakalayabilme e, fırsatını gösteriyor. Tabii onlu kartlar tamamlanma kartı olduğu için hani duygularda bir tamamlanma hissi ve bir e, şükran ve tatmin yaşayacağınız bir dönemi gösteriyor. Ya yaşayacaksınız ya da zaten yaşandı bu. Yani bazılarınız için ise zaten geçmişte kalmış bir tablo da olabilir bu. Bilmem anlatabildim mi? Kimileriniz için kapıda olan bir enerji olabilir. Çünkü ilk kart ya bazen geçmişi de anlatabiliyor. Bazılarınızın e, evli, eğer evliyseniz evlilik tablosunu, geçmişteki mutlu evlilik tablosunu gösterebilir. Kimileriniz için şu an içinde bulunduğunuz evlilik tablosunu da gösterebilir. Ama bazı yengeçlerin de bir evlenme niyeti var sanki. Mutlu olmak ve evlenmek istiyor olabilirler. Evet, aşk yaşamında tam bir mutluluk ve dileklerinin gerçekleşmesini isteyen, duygusal dünyasında tatmin olmayı dileyen yengeçler olabilir aranızda. Bazılarınız için iş yaşamında bir tamamlanma hissi, belki bir evreyi mutlu bir şekilde tamamlamak, bir şeyin başarısı ve bunu kutlamak şeklinde de bir dönem ya yaşanmış ya yaşanacak gibi görünüyor. Aa, çok güzel. Evet, para kraliçesi çıktı bir de. Vallahi çok bereketli bir dönem de sizi bekliyor gibi sevgili yengeç arkadaşlarım. Burada oturan para kraliçesi siz misiniz? Siz misiniz acaba? Evet, gayet kendinden e, emin, mutlu ve parayı elinde tutmuş imparatoriçe gibi tahtında oturan, evet, bir doğa kadını görüyoruz burada. Evet, tabiat ana, ana tanrıça gibi.
Bakın dibinde de kupa onlusu. Zaten bu kadın evli bir kadın olabilir ve bir e, anaç bir figürdür. E, yerleşik e, yaşam insanıdır, düzen insanıdır. Evet, gerçekçidir, para işlerinden iyi anlar. Evet, eli bereketli bir kadın olabilir bu. Yani muhtemelen sizsiniz ya da sizin dışınızda bir anne figürü, bir patron figürü. Evet, ya da size parasal destek veya tavsiye verebilecek, bu anlamda destek olabilecek bir dişi enerji de olabilir bu. Muhtemelen toprak grubundan Başak, Oğlak ya da e, Boğa burcundan e, bir kişi olması da mümkün. Bunu izleyen yengeç erkekleri ise belki de böyle bir kadınla, böyle hani para kraliçesi gibi işinde gücünde e, iyi olan, başarılı olan, evet, hatta kendini de e, belli mecralarda belki göstermiş olan, evet, eli para tutan ve üretken, doğurgan, e, ilişkilerde sadakat arayan, evet, böyle oturaklı bir e, dişi enerjiyle bir mutlu aile tablosu da görüyor gibiyim bazı yengeç erkekleri için. Ama bu bazı yengeçlerin anne figürü de olabilir. Ya da ilgilendikleri kadın anaç bir karaktere sahip olabilir. Para kraliçesi gibi. Evet, yengeç kadınları için ise dediğim gibi kendilerini de temsil ediyor. Her ne kadar su grubundan olsanız bile, evet, artık hani duygusal bir tatmin yaşayarak sevgili e, yengeç arkadaşlarım, e, para konularında, iş konularında bir başarı yakalayacağınızı, belki bunu kutlayacağınızı, belki şükran dolu bir döneme de girebileceğinizi e, hissediyor gibiyim buradan. Yani para kraliçesinin çıkması burada, para grubundan bir kraliçenin çıkması artık sizin daha böyle gerçekçi ve somut adımlar atacağınızı, özellikle iş dünyasında ve para dünyasında ve hayatınızı, cebinizi, cüzdanınızı, banka hesaplarınızı dolduracağınız, zenginleştireceğiniz, bununla birlikte belki ailede de yaşanacak bir sevinci de gösteriyor gibi bu. İnşallah, hadi bakalım yengeçler. Ve oh my god, bir majör kart çıktı. Ve çıkan majör kart kader çarkı, the wheel. Evet, tekerlek, yani kader çarkı. Bakın ne yazıyor. Taro, taro, tarot. Ya da şuradan okuyalım. Bak, rota, rota.
Evet, rotanız nereye doğru sevgili yengeçler? Rotanız e, büyük bir şansa doğru benim anladığım kadarıyla. Evet, artık hani şans tekerleği dönüyor ve bu güzel kartların yanında çıktığı için bu majör kart diyebilirim ki e, müthiş şanslı bir dönem açılıyor. Çünkü bakın iki tane onlu kart var. Onlu kartlar tamamlanma kartıdır. Evet, birisi kupa onlusu, bir de majör kart olan onuncu kart olan kader çarkı. Dolayısıyla siz bir evreyi, devreyi tamamlıyorsunuz ve başarılı bir şekilde tamamlayıp e, mutlu bir, başarılı bir devreye e, çıkıyorsunuz gibi. Bakın kader çarkının tepesine çıkmış artık buradaki kişi. Adeta şampiyonluğunu ilan etmiş gibi ya da imparatorluğunu. Evet. Sanki bazı kader döngülerinden bakın geçmişsiniz katman katman sevgili yengeçler. E, zor süreçler olmuş olabilir bunlar. <clears throat> Zaman zaman o çark sizi aşağı indirmiş, diplerde olmanıza sebep olmuş ve e, öldürmedim ama süründürüyorum şeklinde <laughs> sizi hırpalamış olabilir. Ama bütün bu geçtiğiniz evrelerden, bu dört mevsimden geçerken, okey, <clears throat> zaman çarkında e, zamanın getirdikleri ve onun husumetine de uğramış olabilirsiniz. Fakat bu sizi daha da güçlendiriyor sanki ve güçlendirmiş. Bakın para kraliçesi moduna sokmuş artık. Evet, artık kendinden emin bir kraliçe var burada. Ya da kral. Artık erkek ya da kadınsanız ona göre anlayın. Evet ve büyük bir şans kapısı açılıyor sizin için. Yani tabii ki kader çarkı e, madalyonun iki yüzü gibidir. Çarkın neresinde olduğunuza bağlı olarak anlamı değişebiliyor. <clears throat> Kimileri bu çarktan düştükleri, kimileri bu çarkın diplerinde oldukları zor dönemler, engellemeler, gecikmeler yaşayabiliyorlar. Ama siz sanki bu, bu devreleri geçirmişsiniz de e, artık e, bir şeylerin farkındalığına varıyorsunuz gibi. Varmadıysanız varacaksınız herhalde ya da e, artık hayatın nasıl işlediğinin ve döngülerin nasıl işlediğinin farkına varan yengeçler, evet, için o zaman kapıları açılıyor. Bakın o zaman kapılarından geçerken artık hayatınızda bir üst çıtaya atlıyorsunuz ve e, tepede gayet de dengede durduğunuzu görüyoruz burada. Bütün zamanlar benim der gibisiniz bakın. Evet, yani zamana hakim oluyor gibisiniz adeta yengeç arkadaşlarım. Oh my God. <clears throat> Evet, büyük bereketli bir dönem var. Çok enteresan yani, bu kadar olur. Bakın para kraliçesinin yanında bu şansın çıkması, yani e, çünkü bereketli dönemlerin de habercisidir kader çarkı. Kaderinizin iyi yönde, talihinizin iyi yönde döneceğini artık hani ilahi e, adaletin ve nizamın sizin yanınızda olacağını gösteriyor. Para kraliçesiyle beraber bu bereket anlamı kat kat artmış oluyor.
Evet, çok meyve verdiğiniz bir dönem olacak gibi. Üretkenliğiniz artabilir. İşiniz, gücünüz, iş alanınızda bir şeyler üretebilirsiniz. Kendinizi upgrade edebilirsiniz. Bakış açınızı, vizyonunuzu genişletecek e, yöntemler bulabilirsiniz. Sanki kendinizle daha barışık bir döneme girmişsiniz gibi hissettim ben buradan. Yengeç arkadaşlarım, henüz kendileriyle içsel barışı sağlayamamış ve e, hala duygusal olarak bazı dengesizlikler yaşayan yengeçler varsa aramızda, e, artık hani biraz daha e, kendi içinizdeki o kudretli gücün farkına vararak, değil mi? Sizi aşağı çeken e, enerji alanlarına kapılmamayı, evet, ve düşünce, ne düşündüğünüze dikkat ederek, ne hissettiğinize dikkat ederek, e, ola ki bunlar negatif hisler ya da negatif düşünceler olarak üşüşse bile beyninize ve ruhunuza, hemen bunların farkına vararak bunları iyiye ve umut ve inanca dönüştürmenizi tavsiye ederim ki beyninizdeki nöronlar da ne yapsın? Bu anlamda ateşleme yapıp yeni yeni güzel formlar oluşturup, evet, kuantum düzeyde e, hayatınıza güzellikleri getirsinler. Umarım anlatabilmişimdir bir şekilde. Ve son olarak, Allah Allah, çok ilginç ya. Bir ara dönmek istedi bu kart karıştırırken. Dedim ki habire niye bu kart çıkıp duruyor yahu dedim içimden. Ve illaki çıktı ve çok enteresan, hem Koç burcuna hem de kimeydi bu? Ah, sanırım Boğa'ya. Evet, hem Koç hem Boğa hem de size. Şu pozisyonda son, son kart olarak çıktı. İlginç. <clears throat> Evet, buradan da şunu anlıyoruz. Kupa altılısı özlem kartıdır, nostalji kartıdır sevgili yengeçler. Bir geçmişe özlem, çocukluk anılarına özlem, belki eski bir aşka, bitmiş ex aşkınıza, sevgilinize ya da eski bir eş, eski bir e, dostluk ya da eski mekanlar, hani bir zamanlar mutlu olduğunuz dönemler, mekanlar, insanlar, evet arkadaşlar. Böyle bir nostalji yaptığınızı görüyoruz. Şu an demiyorum, belki yapanlarınız var ama önünüzdeki süreçte biraz böyle duygusal, hafif melankolik bir dönem de görünüyor gibi. Biraz daha hayal dünyasına dalacağınız ve o geçmişin e, sisli puslu anılarında bir süre gezineceğiniz ve kendinizi böyle müziğe vererek e, belki bir parça hani melankolik takılabileceğiniz, e, bir parça hüzünlü olabileceğiniz e, bir e, duygu durumunu temsil ediyor. Yani burada dışarıdan bir etkiden ziyade sizin kendi kendinize kurulduğunuz, kendi kendinizi böyle duygu durumu içine soktuğunuz bir mesele var yani. Belki de bu mesele Neyle ilgili olabilir? Evet. Bir geçmiş aşkın depreşmesi olabilir. Ya da böyle hani evcil bir hayvanınız varsa bakın burada köpeğiyle oturan biri var. Önceden çocukmuş, köpek de e, küçükmüş. Sonra zaman içinde evet birbirlerini beslemişler duygusal olarak ve yine beraberler bakın. Evet, duygusal olarak hani bir zamanlar beslendiğiniz bir kanal, beslendiğiniz bir kişi, beslendiğiniz bir belki de evcil bir hayvan, köpek, kedi neyse artık. Evet. Hani bunu arkalarında bırakmış olan yengeçler olabilir ya da daha güzel zamanların olduğu dönemleri yad eden yengeçler olabilir. Belki bu evli olduğunuz bir kişiyle alakalı da bir anıların depreşmesi gibi bir durum olabilir. Çünkü bakın şurada evlilik müessesesiyle ilgili bir kart da çıktı, kupa onlusu. Evet, hani bir zamanlar yengeçler evli ve mutlu ve çocuklu olmuş olabilirler. Evet. Ama sonra biraz işlerine güçlerine dalmışlar sanki. Evet, bu işlerine güçlerine dalarak, başarı yolunda olarak, evet, belki bir takım dinamikler değişmiş olabilir evliliğinizde ya da ilişkinizde. Ve kaderin çarkı devreye girerek, yani bu ilahi bir e, enerji çünkü. Hani bu biraz sizin kontrolünüzün dışında da bazı durumların ve olayların ortaya çıktığını gösterebiliyor. Evet, belki araya başka biri girmiş, belki araya e, başka kişilerin kadersel durumları girmiş sizinkiyle bağlantılı. E, ya da işleriniz, güçleriniz engellenme ve gecikmelere e, maruz kalmış olabilir ki iki bin yirmideki korona sürecinden de bunu anlıyoruz. Birçok kişinin hayatında böyle şeyler oldu zaten. Evet. Bu da bir şeyleri durdurmuş, geciktirmiş, sizi öfkelendirmiş olabilir. Hala belki öfkelendiriyor olabilir bazı yengeçleri. Ama ve lakin artık bir şeyler bence iyi yöne doğru seyredecek gibi görünüyor sevgili yengeç arkadaşlarım. Ama siz sanki o geçmişin izlerini üzerinizden tam atamıyorsunuz gibi görünüyor burada. Önünüzde müthiş e, büyük şanslı bir dönem açılırken sanki o geçmişin silik e, anılarında gezinmeniz ve hayalperest bir ruh hali içine girmeniz ne yapıyor? Bu e, kapıların açılmasının önüne biraz e, engel teşkil ediyor gibi de görünüyor burada. Okey? Onun için hani bu enerjiyi abartmayın derim. Ha, ama sanatla alakalı böyle sanatsal işlerle uğraşan yengeçler varsa o zaman kupa altılısı enerjisi e, güzel dönüştürülebilir bir enerji olabilir. Nasıl yani? E, mesela hayal gücüyle alakalıdır.
Evet, böyle edebi duygularla alakalıdır. Şairane duygularla e, alakalıdır. Dedim ya hani kendinizi şiire, müziğe verdiğiniz, e, böyle farklı ruhsal boyutlardan haz aldığınız, e, belki de ayaklarınızın tam yere basmadığı bir dönemi temsil ediyor. E tabi sanatçılar zaten farklı boyutlarda, değil mi, titreşen insanlardır. Böyle sanatsal bir yönünüz varsa ya da sanatçıysanız, evet, yani herhangi bir konuda, İşte müzik, resim, grafikerlik, yazarlık, çizerlik, e, uzak doğu sporları ya da ne bileyim <clears throat> medyatik ortamlar. E, ne yapabilirsiniz? E, bu enerjiyi, bu e, dalgalanan ruh hallerini e, sanata, güzelliklere ve e, yapıcı bir takım e, işlere kanalize ederek kendinizi geliştirebilir. Hem insanlara, birilerine faydalı olabilir, hem de ruhunuzu doyurabilirsiniz. Anlatabildim mi? Ama boş boş, hiç kanalize etmeden bu enerjiyi, sadece hayal dünyasında yaşayıp, okey? Özellikle de iş alanında sağı solu belli olmayan bir görüntü çizerseniz bu biraz işlerinizi aksatabilir. Onun için e, hayalleriniz, parlak fikirleriniz veya değişen duygu durumlarınız, bunların farkına varın ve bunları yapıcı bir şekilde e, güzel şeylere kanalize edin, ürünler ortaya çıkarın, yeteneklerinizin farkına varın. Çünkü dibinizde büyük bir şans, bakın, e, kapısı açılıyor ve e, sizi yukarılara taşıyacak müthiş bir enerji var. Artık kaderin çarkı sizden yana dönmeye başlayacak gibi görünüyor sevgili yengeçler. Bu para durumunuzdaki iyileşmeler, belki e, bir şey, hani ev alım satım tarzı bir şey olabilir. Özellikle para kraliçesinde. Dibinde de bakın kupa onlusu var. Yani hakikaten ailede bir sevinç havası da yaratabilir bu. Evet. Bir de burada kader çarkının çıkmasıyla hakikaten zengin enerjiler görüyorum ben burada. Yani sağlık, esenlikten de bahsedebiliriz bir yandan. Doğayla iç içe olmanız, tabiatla iç içe olmanızın da size faydalı olabileceğini söyleyebilirim. Bakın burada resmen kafasında yapraklar çıkmış bir kadın var yani. Doğa ana, tabiat ana, imparatoriçe gibi para kraliçesi. Evet. Yani sevgili yengeç arkadaşlarım, sıkı durun, hakikaten güzel, potansiyel, böyle çok güçlü enerjiler kapıya geliyor. Yeter ki siz artık hani geçmişin ağırlığını üzerinizde taşımayın. Okey? Ve e, bu kart sizi biraz da şimdiye davet ediyor çünkü. Şimdinin gücü içinde yarınlarınızı inşa etmeye başlayın derim. Ee, ve ola ki nostaljik duygular ya da anılardan da bunları şimdiniz içinde bir şeylere kanalize etmek için kullanın derim. Evet.
Vallahi böyle farklı farklı ve tanınmış kişilerle bile <clears throat> karşılaşabileceğiniz bir dönem de olabilir bu kader çarkının gösterdiği. Evet, çarklar dönüyor. Zaman sizin lehinize dönmeye başlıyor artık. Sevgili yengeç arkadaşlarım. Oo, ne kadar güzel. Hadi bakalım, inşallah Eylül ayı sağlık ve bereketle geçer sizler için de. Bay bay.